Ölmedik. Ya.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more.
Selamlar YouTube, ben Crewmen. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar sizinle bugün birlikte top lane'de Mordekaiser oynayacağız. Mordekaiser her zaman meta. Fakat yerine göre arkadaşlar tamamen rakibinizdeki picklerle alakalı. Doğru yere pick atarsanız oyunun en iyi yollarından biri. Şimdi karşımda illaoi var. illaoi için gerçekten güzel bir pick. illaoi civ almak zorunda kalacak. Çünkü ultisi nereye alırsam alayım ultisi kalıyor. Tamam. O öyle de birazcık güçlü arkadaşlar. Attı demece baksanıza abi adam bir Q atıyor, bayılıyoruz. Baba. <laughs> O bana vurdu mu lan gerçekten? Demece bir bak ya. Ne saçma çarsın kardeşim. Daha E'si açılmadı bunun ama kardeş ölüyoruz be. Vallahi nereden çıkartıyor bu demeci? Yemin ediyorum anlamadım. Anlamadım yani. Çok vuruyor ya. Aşırı vuruyor. Adamın pasiflerle savaşırken öldüm dayı ben. Buradan yapmam, yapacağım tek şey bir tane armor almak. Yapacak hiçbir şey yok. Bir tane armor alıp devam edeceğiz.
İlahtan saklanamazsın.
Kanka senin
İmtihandan asla kaçamazsın.
bu damage ne ya? Ölmedi. Nasıl lan? Ruhumu nasıl taktı o? Altı oldu. Ha, ne yapıyor lan o? <laughs> Niye R'ye bastı? Tamam, okey. Niye R'ye bastı direkt? Allah Allah. Altı değildim ha bu arada. Hadi be. Onu aldım, hadi onu da aldım, hop tak. İyi, birazcık farmlayabildik en azından. Aa, Rengar yani az önce buradaydı. Daha gelmez herhalde ya. Geliyormuş. Geliyormuş.
Yalnız inancım benimle.
Senin ultin yok kanka, ne yapacaksın?
Yanı başımda.
E sen ne yapacaksın kanka? Ah lan! <laughs> Q dönmedi. Q dönmedi. Biraz daha kayıtlamalıydım ya. Menzili zaten yoktu. Ah be.
Farmın güzelliğine baksana ya. Of, ne güzel farmladık be. Tamam. Abi iğrençsin, iğrençsin. Ultim gelsin soracağım sana bunun hesabını bu arada. Bu ne ya? Her yerden bir şeyler geliyor. Süper. Süper.
Hakikat her yerde.
Sağ ol kanka ruhumu. Ölmedik. Yat aşağı. Ya! Ya! Oh! Hadi be! Rengar nesin be kanka? Rengar çok fit ya. Sıkıntı yok. Bu adam da vadideyse bir canını yakarım şunun, dur. Vadide muhtemelen. Yo değilmiş. Biz alalım.
Şimdi her şey Nagakabungos'tur.
Yat aşağı. Böyle acele etmeyeceğiniz. Ultisini bekleyeceğiniz sadece. Bırakın ultisini atsın. Tamam. Rengar muhtemelen buradadır. Kaçacağım o yüzden. Evet geldi.
Barudalara Shinagakab uğraşırken hakkıyla öl.
Yani. Okey. Okey. Şimdi Ninja tabi alırsam biraz rahatlayacağım. Ninja tabi alacağız. Kanka o kuleyi alma ya. O kadar mı yani? O kadar onu da alma artık yani kardo. Gel buraya ya. Bak bakayım senden korkuyor mu kanka? Kuleyi aldı ama ya. Kahretsin.
Tamam. Kaçıyorum. Oo, cıva almış. Cıva almış. Cıva almış. Cıvayı görmedim ve kuleyi alıp te-, ulti alır keserim diye düşündüm ama cıvayı hiç fark etmedim ya. My bad. Burası bana yazar.
Kımılda. İşte hareket.
Hadi kes kanka, bakayım da göreyim. Abi niye bu <laughs> adam niye burada? Oğlum şimdi ejderin oradaydı. Şimdi ejderin oradaydı ya. Oğlum ya arkadaşlar. <laughs> Abi <laughs> benim her maçım neden böyle? Yeter. Niye her maçımda ben gank yemek zorundayım ya kardeşim? Abi ki <laughs> gank yediğim yere bak ya. Gank yediğim yere bir bak ya. Oğlum şaka gibi ya. <laughs> Çok iyi bu arada. Aşırı iyi. Bayıldım. Bayıldım. Bak bakayım senden korkuyor mu? Ya yapmayın oğlum şunu ya. Şu flash. Cık, ah. İğrenç. Geliyorum takım. Yoldayım. Rengar artık hesabı soralım ya. Kardeş ben buraya gidiyorum ya. Şimdi gidiyorum. Baron'u alıyorsunuz mu almıyorsunuz mu bilmiyorum da adam top botu yarıyor. Adam botu yarıyor. Şunu da satalım. Şu can çalmayı da almam gerekiyor. Kanka abartmayalım ha.
Her şey
Tamam sensin kanka, sensin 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 sen. Sensin sensin, sal beni. Aa! <laughs> Demece bak. <laughs> Abi süpersin ya. Allah harikasın kanka, bu neymiş ya? Ya oğlum yat ya. Çırpınma kanka. Çırpınma kanka, çırpınma. Radarım yok bro, bana bakmayın. No, no radar. Aha.
Hadi. Ah. Canlara bak. Yanlış adam ult attım ya. Vexa'yı kesiyorum zaten. Damage'i yemin ederim yetmez diye düşündüm ya. Dedim vuramayacak herhalde ve adam fear atıp tek atabilir ona. Vex'le. O yüzden dedim Vex'i alayım ultiyle. Gel lan buraya. Kaçabilir miyim ya? Bu ne kardeşim? Bu neymiş ya? Bu çar neymiş ya? Ultim geliyor. Buram gelirse ultilerim. Yapacak bir şey yok. Arada daha Allah'ı düşüremiyoruz ya. Şaka gibi. Daha bir Allah'ı kesemiyoruz bak. Çok tank çünkü artık ultiyi de alamadım için. Ulti alsam ben onu doğrarım da. İşte şu an ulti alamıyorum. Bir de çocuk fit yani hani fit olarak kule mule bakımından takım önde diye kendi de kastı doğal olarak. Çünkü takım önde. Hmm. Vex ölmüş. Şimdi bu çocuğun ultisi yok. Kanka bir gelsene şuraya ya. Gel gel. Lütfen öl ya. Bir kere de sen gel kanka ya. Ha. Ultisini aldım oğlum. Ultisini aldım da öleceğiz lan. Oğlum bu nasıl slow ya? Bu nasıl slow kardeşim ya? Demece bak ya. Gel bakalım kardeş. Birkaç tane yemeyeceğim. O yüzden attım ama dayamıyormuş. Dayamıyormuş. Bak yedi yüz kırk dört verilen hasar. yüzde ondan ilave verilen hasar yedi yüz kırk dört, sadece bir fight attım düşünün. Aha. Gir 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 gir. Öl lan hadi öl. Ben öldüm değil mi? Ben öldüm. O da öldü ama ya. Tamam nice. Zonya'mı aldım güzel. Artık Zonya'm da var. Anladık, yapacak bir şey yok. Next. Jungle Gap. Burası ağır Jungle Gap. Bakın. Of vallahi öyle kırk yedi kavurmuş ha. Maşallah var kardeş.